Müslümanlık izlediğin haberler bülteni sayesinde hayattan küsme, dünyadan umudunu kesme dini değil. Müslümanlık eşinden bıktığın için dağlara çekilme dini değil. Müslümanlık işler gitmediği için iflas bayrağı çekme dini değil. Müslümanlık göklerden yetki alıp insanlığa konuşan Muhammed Aleyhisselam'ın Müslümanlığı yedi kıtasıyla bütün dünya çökmüş, yıkılmış olsa bile on sene sonra meyve verecek bir fidan elindeyse dik onu sen diyen bir peygamber bu. Sallallahu aleyhi ve sellem. Umutsuzluk onun defterinde yok. Umutsuzluk üzerinden ticaret yapmak da yok. Müslümanları umutsuzluğa sevk edip, efkara kahredip, sabaha kadar tesbih çektirmek yerine bütün bunlara rağmen Allahu Ekber diyerek Rabbimizle beraber olalım, sabah ne olursa olsun diyen Müslümanlık, onun Müslümanlığı. Matem dini değiliz. Matem dini olmadığımız için, İslam mezarlıktakilerle beraber kahrolma dini olmadığı için, bizim fıkıh kitaplarımızda bir Müslümanın yakını öldükten sonra üç gün içinde başsağlığı dileyebilirsin. Babası anası ölene üç günden sonra başsağlığı dilemen mekruhtur denmiştir. Çünkü ölenle mezara girmek yasak. Onu mezara gömüp dünya hayatını mamur hale getirmek için çalışma programı olan bir Müslümana, anasının babasının vefatından haftalar geçtikten sonra acısını bir kere daha hatırlatmak İslamca bir şey değil. İslam konuşuyoruz. Papazların katkısıyla ortaya çıkmış Hristiyanlık değil. Hahamların tahrif ettiği Tevrat'ın uyduruk dini Yahudilik değil. Tek bir harfine dokunulmamış olan Kur'an'ın dini İslam'dan konuşuyoruz. Ölenle ölmek yok, ağlayanla ağlamak yok, gülenle kahkaha atmak da yok. Ağlamaya da sınır, gülmeye de sınır, hüzüne de sınır, şımarmaya da sınır. Çocuğa şımarıklıkta bir sınır, büyüğe şımarıklıkta bir sınır.